Arkadaşlar Ayşe yok. Ben Ayşe'nin valizini hazırlayacağım. Bu videoda Ayşe olmayacak. Ayşe kendi valizini hazırlamayacak. Gel. Aa, Ayşe geldi. Ayşe sen mi hazırlayacaksın valizini?
Evet.
Aferin. Bu, bu, bu valiz Ayşe yetmeyebilir. Ama bir tane daha çanta hazırlayıp içine eşyalarını sığdırırız. Böyle. Hadi Ayşe'cim açalım ve eşyalarını koymaya başlayalım.
Çorap.
Çorapları şu minik göze koy.
Bakın arkadaşlar böyle bir çorabım var.
İki tane. Üç tane hatta. Ya bunlardan bir tanesi benim mi? Evet, aynı çorap Ayşe. İkimiz aynı çorabı. Aferin.
Gözünü de şöyle koyayım.
Flip stoplarını da koyalım bence o bölmeye.
Sen koyma. Çünkü ben koyayım. Buraya şöyle mayomu koyayım. Aferin.
Bu bence Ayşe'nin may havuz çantası olsun. Havuz eşyaları buna koy.
Yani bilmem. Böyle yapmak istemem ben ama. İstersen öyle kullanıyorum.
Kilotlar. Koy onları. Buraya koy.
Küçük güzel. Koyayım yine de.
Tamam, koy koy.
Biraz kilodum kafa. Küçük güzel.
Onları da şu tarafa koy, şu tarafa koy. Ha. Oraya başka şeyler koyarsın.
Bazılarını oraya koyalım.
Ayşe bak buraya sığıyor bak.
Ama bazılarını oraya.
Şuraya koy. Yer kaplamasın. Ha, bak. Aferin böyle.
Şunu şuradan buraya koyayım.
Hadi bir elbise falan al.
Şöyle bir atlet alıyorum ben. Arkadaşlar bakın. Böyle bir atlet var. Üstünde böyle.
Çok ilginç.
Gerçekten atletleri gösteriyor. Böyle. Ama kopmuş baksanıza.
Yok, kopmamış o öyle.
Neyse.
Kopmamış o öyle.
Evet yani sen de öyle mi?
Sen de biliyorsun ben yani.
Ben yapmayı biliyorum da yani.
Çok biliyorum çok.
Şöyle katlıyorum. Sonra okula koyuyorum. Hadi.
Şuraya koy.
Evet orası olmaz. Ancak büyük göz olur. Ee. İşte böyle.
Yani çok bilmiş konuşmalardan.
Böyle bir pijamam var.
Pijamanın üstüne altına falan da koy. Evet, bir takım daha pijama. Ve onun üstü de burada. Yalnız buna bayağı bir eşya sığdırdı. Hala daha yer var. Abi, aferin yani. Ayşe şunu koy istersen. Şimdi öndekilerden koymaya başla.
Bayağı bir sığdı arkadaşlar. Bence.
Şu elbiseyi de koy mesela, üstüne bastığın elbiseyi.
Bu elbise değil, bu tulum.
İşte tulum da koy.
Ben düzgün katlayamamışım bunu. Şöyle katlanmış.
Neden düzgün katlayamadık Ayşe?
Arkadaşlar ben şuradan tutayım. İşte. O kadar sığdıralım şöyle. Evet.
Hı, sığdırmamız kesin yani çok. Vagul arkadaşlar, valizle bavulun karışımı vaguldur. Ayşe'nin kendi tabiri. Ayşe bu nasıl kapanacak sonra? Oh, şöyle yapalım.
Tamam. Bilmem nasıl kapanacak. Annem kapatır çocuğum. Annem kapatabilir.
Ben senin çocuğunum.
<laughs> Kamerada bunu çekmedik.
Kesinlikle çıkmadık.
Ben şöyle şapkasını yapacağım. Bunu nasıl katlandığını biliyorum.
Biliyor musun? Aa!
Ya. Böyle kat.
Kimse bilemez var ya.
<laughs>
Ayşe tamam. Bir tane daha çanta alalım. Bence onun diğer eşyalarını koyalım.
Tamam, buraya olmadı. Tamam, bunlar oldu.
Bir, bir şu, şu kırmızı elbiseyi de koy.
Ama bu
Daha sonra başka bir tane çanta alalım.
bu nasıl katlanıyor?
O şu an katlı.
Bu da sığdı.
Tamam. Şimdi kapatalım ve bir tane daha çanta alıp onu da koyalım.
Şuraya var Şöyle kapatalım, sığdıralım.
Oy, bekle bekle bekle.
Şöyle delimler. Ya. Nasıl kapandı bu ya? Şimdi nasıl kapandıysa anlamıyorum ben.
Taşıyor valiz. Bir tane daha çanta almamız lazım.
<laughs>
Kapat kapıyı. Ayşe'nin birinci çantasını da benim valizimin yanına koydum. Burada bir tane daha çanta var. Ayşe'cim içine eşyalarını koymaya devam et.
Çünkü o okula eşyalarım sığmadı.
Vagul. Ayşe'nin tabiri.
Yani ben Google diyorum.
Vagul diyorum. Ben vagul diyorum.
Sen ne diyorsan? Çığlık at. <laughs> Delice oldu bu.
Çığlık at.
Aa! Ben böyle atabiliyorum ancak.
Aa! Böyle atamıyor mu?
<laughs> Atarım da.
At.
Aa! <laughs> Arkadaşlar artık
Ayşe'cim tulumunu da koyalım.
tulum katlı değil. Bu.
Katlı.
Hop. Anne sadece bunu kullansaymışız da yetermiş gibi bize.
Ayşe öbürkünü kullanmak istedi.
Evet. Tüm eşyalarımızı tepiyoruz arkadaşlar içine. Bir de üstüne, bir de üstüne yumruk atıyoruz. Tutmuyor da takılıyoruz, tam oluyor. Hadi. Hadi.
<laughs> Yani böyle konuşmalar. Ne biçim? <laughs>
Komedi videosu olarak tarihe adım atmıştır. Hadi.
Ben bayağı hızlıyım.
Hadi. Hadi çocuğum hadi.
<laughs> Komedi videosu bu.
Komedinin ne anlama geldiğini biliyor musun çocuğum?
Benim böyle bir tişörtüm olduğunu sanmıyorum.
Ver ama.
Ben böyle taşıyorum. Her şeyi götürdüm. <laughs> Böyle bir eteğim var. Sen gelme etek. Zaten senin biri düzeltsin. Değil mi anne? Siz gelin. Bakayım buraya.
Hop.
Sığdılar.
Daha çok yer kaldı üstüne üstlük bir de.
Benim bir sürü eşyam var.
Şöyle yapalım. Hop. Arkadaşlar Ayşe'nin valizlerini de hazırladık. Arkadaşlar ikisini de bir arada taşımak için bunu böyle koyup buradan da bu şekilde kapatıp.
Arkadaşlar tatil hazırım hazırım. Tatilde görüşürüz.